Birini severken başka birinin karısı olmak ne kadar zormuş böyle. Ama bu acıklı hayatı kaderim olarak kabul etmeyeceğim hiçbir zaman. Er ya da geç. Sevdiğim adamla kocam aynı kişi olacak. Kocam sevdiğim adam olacak. Ve o sen değilsin Asfand. Bak sen. Buradasın. Yemin ederim ben de Allah'tan seni istemiştim. Ve bak, işte karşımda duruyorsun.
Annem gönderdi. Uyanmışlar mı bir bak dedi. Çünkü kahvaltınızı hazırlatacak.
Ben kalktım. Ama şuna baksana bir. Sanki bir şey olmamış gibi uyuyup duruyor. Sence niye? Çünkü ona bütün sevgimi gösterdim. Zavallı. Bazen beni övmek için kalkıyor. Ama ben otur dediğimde oturuyor.
Çok büyük bir hata daha yapıyorsun. Kaderin seni Asfand abi gibi iyi biriyle evlendirdiyse buna saygı duy. Eski hikayeni unut.
İmkansız bir şey. Ben aklıma ne koyduysam yaparım. Göreceksin. Bir gün Asfand'ın yerini Faraz alacak. Ve sen hiçbir şey yapamayacaksın.
Senin sevgiden anlamadığını düşünüyorum. Bu dünya için zayıf olabilirim Harim. Ama Faraz'ın karısı olarak seni ilk ve son kez uyarıyorum. Bu rezil planlarından vazgeç. Beni küçümsüyorsun. Beni öylece geçip Faraz'ı alabileceğini sana düşündüren ne? Böyle şeyler düşünmeyi bırak. Yoksa karşında duvar olurum. Ve inan bana çarptığın zaman canı yanan sen olursun Harim.
Senin bu tavırların ne böyle? Galiba kim olduğumu unutuyorsun.
Unutmadım. Her şeyi hatırlıyorum. Dur şimdi anneme gideyim de zaten Asfand abimin sevdiği kız olduğunu söyleyeyim. Zavallı kadın gelinini kendi seçtiğini sanıyor. Gerçeği duyduğunda ne olacağını biliyorsun. Bunu öğrendiği an hayatın cehenneme döner.
Bir saniye, bir saniye. Heh. Buradaki zulme tahammül etmek seni suskun biri yapar sanmıştım. Ama sesin gür çıkıyor. <laughs> Samin, şaka yaptım canım. Sen benim nasıl şakacı biri olduğumu iyi biliyorsun değil mi? Biraz eğlenelim dedim ama sen ciddiye aldın beni. <laughs> Tamam, sen alındın. O zaman ellerimi birleştirip senden özür diliyorum. Samin lütfen beni affet lütfen. Çok çok üzgünüm Samin. Seni kızdırmak için yapmamıştım. Çok üzgünüm. Lütfen beni affet.
Seni de şakalarını da gayet iyi biliyorum Harim. Ama ben senin gibi biri değilim. Sen de beni iyi tanıyorsun. Susuyorum çünkü ilk günün. Huzurlu ve mutlu geçir.
Sana ne oldu İlyas? İlk günden peşini bıraksana çocuğun.
Ben ona bir hafta izin verdim. Evde kalsın, dinlensin. Baksana halime, en sevdiğin gelininle oğlunu kahvaltıda göremiyorum. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Na, baba öyle deme. Faraz da annemin göz bebeği.
Doğru söyledin. Faraz onun göz bebeği. Ama onun en sevdiği gelini kendi seçip eve getirdiği için çok mutlu oldu kız.
Bir gün olmadı ve sen bana sataşmaya başladın. Sana onları çağır demedim mi ben?
Çağırdım, birazdan gelirler.
Özür dilerim ama işe başlamam lazım. Yani çok önemli bir işim var da zamanım yok.
Tamam tamam başla. Al, al bakalım. Hadi oğlum.
Anila kızım git sen çağır.
Tamam, çağırırım.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Ne oldu? Harim nerede? Gelmiyor mu?
Anne inan bilmiyorum ama şu an ağlıyor.
Ne? Niye ağlıyor? Ne oldu?
Ah. Samin bizi çağırmaya gelmiş galiba, onu istemeden kıracak bir şey söylemiş. Ben ona böyle küçük şeylere takılmamasını söyledim ama anlamadı. Ağlamayı kesmedi ve kahvaltıya da gelmiyor.
Ne söyledin?
Bir şey demedim. Sadece kahvaltıya çağırdığınızı söyledim. Bunun dışında tek kelime bile etmedim ben.
Yalan söylüyor. Ona sanki kahvaltıyı evinden mi getir dedin ki? Utanmazsam rahat rahat yiyebilirmişim.
Gelinime bunu mu dedin? Bu eve geleli daha bir gün bile olmadı.
Yalan söylüyor.
Ayrıca bana şöyle söyledi. Faraz'ın annesi sizi çağırmamı söylemeseydi ne yiyeceğin umrumda olmazdı. Böyle söyledi.
Hiç utanman yok. Benim evimde, benim gelinimle böyle konuşmaya nasıl cesaret edersin?
İnanın bana ben böyle bir şey söylemedim. Asla da söylemem. Ben öyle...
Ayağını denk almalısın. Harim yengemin daha ilk gününde neşesini kaçırmaya ne hakkın var ha?
Senin onu kıskanacağını adım gibi biliyordum. Daha ilk günden ona gerçek yüzünü göstermişsin. Hadi özür dile ondan.
Lütfen inanın.
Hadi ama anne lütfen. Niye özür dileyecek ki? Ona hiçbir şey yapmadığını söylüyor ya. Daha ne istiyorsunuz?
Sence doğru mu söylüyor?
Tabii ki doğru söylüyor. Eğer biri bize herhangi bir sebeple bu şekilde davranacaksa o zaman sizinle bu masada yemek yiyemeyiz artık. Hadi Samin.
Otur. Kimse kalkmıyor. Olan olmuş, konu kapandı. Kimse bir daha açmasın.
Tamam.
Şimdi herkes kahvaltısını yapsın. Samin kızım, hadi sen çayı getir. Herkesin çayını doldur. Hadi çabuk ol. Harim kızım, otur sen de. Hadi kahvaltını yap. Asfand gel otur.
Şunu uzatsana anne. Al buyur.
Otur tamam.
Hadi kızım ye.
Omlet.
Bunu da al. Ekmek de vereyim. Hadi ye kızım.
Al bunu boşalt. Yeni çay götüreceğim.
Faraz Bey çok doğru yaptı. Eğer hep böyle arkanızda durursa çok iyi olur.
Mutlu musun canım?
Baksana. Faraz karısını nasıl da korudu. Sen niye konuşmadın peki?
Ben
Biliyor musun? Bu kadar akıllı olduğunu düşünmemiştim. Bugün sessiz kalarak zekanı gösterdin.
<laughs> öyle yaptım çünkü ilk günümüzde evimizde böyle bir kavga çıkmasını istemedim.
Kavga çıkacak.
Hı?
Yani her evde kavga çıkar değil mi? Ama haklısın. İlk günden kavga etmemeliyiz. Neden öyle bakıyorsun?
Ben bir şey anlamaya çalışıyorum ama anlayamıyorum. Sen mutlu musun, mutsuz musun?
Anlarsın, anlarsın. Acele etme. Birbirimizi tanımamız için önümüzde bir ömür var.
Öyle mi?
Daha yeni evlendik değil mi?
Hmm.
Ve sadece mutlu olmamız gerekiyor.
Sen var ya, harikasın canım. Ama bana bir şey sö-
Ama falan yok. Şu an sadece bir şey hatırlamalıyız. O da benim seni seviyor olmam.
Hı hı.
Ve sen de beni seviyorsun.
Öyle mi?
Bunun dışında hiçbir şeyi düşünmemize veya anlamamıza gerek yok.
Kraliçem nasıl isterse. Üstündeki bütün dikenleri kopardım. Ve size takdim ediyorum. Lütfen bu gülü kabul edin kraliçem.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, söyle bakalım. Evine gidecek misin?
Hangi evime?
A, affedersin, ben ben yanlış yanlış söyledim. Annenin evine, yani e, anneni görmeye.
Bu kadar zorluktan sonra oradan yeni kurtuldum.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım Asfand. <laughs> Sen daha benim şakalarıma alışkın değilsin tabii. Gidelim tabii. Kesinlikle gidelim. Ama akşama. Şimdi çok yorgunum. Tamam mı?
Nasıl dersen.
Tamam, akşama gidelim.
Çok komiksin.
Sen de öylesin.
Öyle mi?
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.